Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
6-0 net bir galibiyet. Tabii bütün oyuncuları da görmek istiyorum demişti Okan Buruk. Zaniolo transferi en çok konuşulan transferlerden biri oldu Mehmet Sevinç.
Evet ve oldukça da ciddi bir meblağ ödedi Zaniolo için Galatasaray ama çok büyük ihtimalle yaz döneminde elden çıkaracak sarı kırmızılılar. Zaniolo öyle görünüyor. Ve iki hazırlık maçında 2 gol 1 asistlik performansı var. Tabii kız kardeşim bir paylaşımı vardı. Seni tekrar gülerken görmek çok güzel diye. Sanki İtalya'da onun hep negatif, kötümser ya da ne bileyim içine kapanık görüntüsü gündem olmuştu. Mutsuzdu İtalya'da ama Galatasaray'a geldikten sonra Zaniolo'yu maçlarda da görüyoruz. Sanki daha pozitif enerjisiyle sahada izliyoruz kendisini. Ailesinin bir üyesinin de böylesi bir paylaşım yapması Zaniolo için de zannediyorum ki güzeldir.
Gazeteler ve basında da yeniden doğuş olarak zaten yansıdı dış basında.
Evet. Burada da tabii şimdi resmi mücadelelere çıkacak. Orada da eğer goller, asistler yapar Galatasaray'ın ilerleyen haftalarda alacağı sonuçlara katkısı olursa çok daha mutlu olacaktır diye düşünüyorum. Zaten Mancini'nin de bir açıklaması vardı. Galatasaray'a gitti, çok iyi bir takıma gitti. Yeniden milli takıma dönmesini istiyorum onun demişti. Ve Galatasaray'da göstereceği performansla da bu yolun açılacağını düşünüyorum demişti Mancini. Çok önemli bir transfer. Çok fizikli bir oyuncu ama buna rağmen ayaklarına da son derece hakim bir isim. Zaniolo büyük ihtimalle sağ önde kullanacak onu diye düşünüyorum Okan Hoca. Farklı pozisyonlarda da oynayabiliyor. Elini güçlendirdi önde tabii ki. Bir Kaan Ayhan transferi, yerli bir oyuncu.
Hem önde hem savunmada.
Evet, o hem orta sahada kullanabilir hem savunmada, zaten Okan Hoca'nın da açıklaması vardı. Yani farklı pozisyonlarda kullanabileceğimiz bir isim demişti. Kaan Ayhan için önemli transferler yaptı. Sol beke önemli bir transfer yine yaptı Galatasaray.
Adekugbe, o da yerli statüsünde değerlendiriliyor. O da önemli.
Evet, o çok önemli, çok önemli bir katkı bence kadro için. Tabii ben Tibet'le de konuştum bugün Galatasaray muhabirimizle. Evet, bu yıl önemli transferler yapıldı ama devamı gelecek diyor. Çünkü Galatasaray yönetimi Avrupa'da da ses getirecek bir takım yaratmak istiyor. Sadece Türkiye Ligi şampiyonluğu hedefi yok Galatasaray'ın. Avrupa'da da o eski şaşalı dönemlerine dönmek istiyor sarı kırmızılılar.
Şampiyon olursa Şampiyonlar Ligi elemeleri için, ön elemeler için yani işini şansa bırakmak istemiyor.
Hı hı.
Orada ilerlemek istiyor. Öyle bir kadro yaratmak istiyor.
İşte Florya üzerinde bazı planlar var. Kemerburgaz'a taşınma planları var. Galatasaray ciddi gelir getirecek planlamalar içinde de aynı zamanda.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da Dursun Özbek'ten Cenk Ergün'e transfer talimatı. Firmino'yu getir. Süper Lig lider konumunda bulunan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılar bu sezon kurduğu iddialı kadrosuyla şampiyonluğa ulaşmak istiyor. Yönetim bir yandan şampiyonluğu hedeflerken bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Bu doğrultuda Galatasaray sezon sonu için transfer operasyonuna başladı. Fotomaç gazetesinin haberine göre Şampiyonlar Ligi kadrosunu kurmak isteyen Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek, Liverpool'un golcüsü Firmino transferi için futbol direktörü Cenk Ergün'ü görevlendirdi. Dursun Özbek Cenk Ergün'e şimdiden gerekli çalışmaları yap ve Firmino'yu Galatasaray'a getir dediği öğrenildi. Kolları sıvayan Cenk Ergün, Liverpool'un kaleci antrenörü Taffarel ve takımın eski oyuncusu Melo ile temasa geçerek Firmino'yu ikna etmelerini istedi. Daha önce Cimbom'a birçok yıldız transfer eden Cenk Ergün, 31 yaşındaki Firmino'yu bitirmeye kararlı. Geçtiğimiz günlerde İngiliz basına yer alan habere göre Firmino takımdan ayrılacağını yönetime ve teknik direktör Klopp'a bildirmişti. Manchester United maçından sonra Klopp da basın toplantısında "Firmino sezon sonu bizden ayrılacak. Bu maçta gol atmasına çok sevindim. Onun adına umarım her şey çok güzel olur" açıklamasını yapmıştı. Galatasaray'da bir ismin yeri garanti. Alanyaspor ve İstanbulspor'la oynanan hazırlık maçlarında 60 dakika sahada kalan Zaniolo 2 gol 1 asistlik performansıyla kalitesini gösterdi. 10 numara ve kanatlarda oynayabilen Zaniolo, hocası Okan Buruk'un jokeri olacak. Okan Buruk, İtalyan yıldızı sağ açıkta kullanmanın planlarını yapıyor. 10 numara pozisyonunda ise Mertens'ten vazgeçilmeyeceği öğrenildi. Galatasaray'ın yeni hücum dörtlüsü Kerem, Zaniolo, Mertens, Icardi şeklinde olacak. Zaniolo sağ, Kerem sol kanatta görev yapacak. Mertens forvet arkasında oynayacak ve Icardi ileri uçta olacak. Luis Campos Galatasaray'dan transfer istiyor. La Liga ekiplerinden Celta Vigo Galatasaray'dan Jankat Yılmaz ile ilgileniyor. İspanyol basına yer alan habere göre Celta Vigo kalecisinin sakatlanmasından sonra transfer planlarını tamamen değiştirdi. Celta Vigo için birçok kalecinin ön plana çıktığı ifade edilirken kulüpte danışman olarak görev yapan Luis Campos'un aklındaki ismin Galatasaray'dan Jankat Yılmaz olduğu belirtildi. Jankat Yılmaz'ın büyük birlikte oynamadığı ve en üst seviyeye yeni çıktığı kaydedildi. Campos'un 18 yaşındaki futbolcuya olan ilgisinin yeni olmadığı ve Ocak'taki transfer döneminde 500 bin euroluk teklifle genç eldiveni transfer etmek istediği öne sürüldü. Ancak bu teklifin Galatasaray tarafından reddedildiği vurgulandı. Bu nedenle Jankat Yılmaz transferinin yaz aylarına kaldığı ve Celta Vigo'nun yeni bir teklif yapacağının altı çizildi. Jankat Yılmaz'ın piyasa değerinin 150 bin euro olduğu ve bu transferin Celta Vigo için çok büyük bir mali yükümlülüğe getirmeyeceği aktarıldı. Bu nedenle Celta Vigo'nun bu transferi 1 milyon euronun altında bir rakamla bitirebileceği ifade edildi.
Nantes'ta Mostafa Muhammed belirsizliği. Galatasaray'dan kiralık olarak Nantes'a giden Mostafa Muhammed'in geleceği için belirsizlik devam ediyor. Nantes kulübüne yakınlığıyla bilinen Fransız gazeteci Emmanuel Mercaron, Nantes'ın Mostafa Muhammed'in bonservisini alıp almama konusunda kesin kararını vermediğini öne sürdü. Nantes'ta bu sezon 39 maçta sahaya çıkan Mısırlı golcü 8 gol 4 asistlik bir performans ortaya koydu. Nantes 25 yaşındaki futbolcuyu Galatasaray'dan 250 bin euro karşılığında kiralamıştı. Fransız ekibi 15 Haziran 2023'e kadar Mostafa Muhammed'in bonservisini almak istediği durumda Galatasaray'a 5 milyon 750 bin euro ödeyecek. Mostafa Muhammed'in Galatasaray ile sözleşmesi ise 2025 yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'da 8+3 kabusu sona erdi. Kaliteli yabancıların gelişiyle başlayan forma rekabeti yerli oyuncuları da coşturdu. Barış Alper, Berkan Kutlu rotasyonda kendine yer açtı. Kazımcan sola aday oldu. Yunus ara dönemde kendini gösterirken Kerem, Abdülkerim banko olarak yola devam etti. Sezon başında yabancı sınıra itiraz eden kulüplerin başına gelen Galatasaray'ın kadro planlamasında zayıf karnı olarak yerli oyuncular gösteriliyordu. Teknik direktör Okan Buruk ilk 11'de Abdülkerim ve Kerem dışında yazacağı 3. Türk tercihinde zorlanıyordu. Ancak kaliteli yabancıların gelişiyle artan forma rekabeti takımdaki yerleri de olumlu etkiledi. Barış Alper Yılmaz ve Berkan Kutlu rotasyonun önemli parçaları haline geldi. Sol bek için Kazımcan önemli bir alternatif oldu. İstanbulspor'la oynanan hazırlık maçında sahanın yıldızı Yunus Akgün'dü. Son transfer Adekugbe de Hatayspor'dan geldiği için 8+1 kuralına uyuyor. Galatasaray'ın hocası Okan Buruk artık +3 denkleminde zorlanmıyor. Takımın bankoları Abdülkerim ve Kerem'in yanına ilk 11 için birçok yerli aday eklendi. Bu sezon 20 maçı geride bırakan Berkan Kutlu ligde sessiz kalırken kupada 1 gol 2 asistlik katkı verdi. Bu sezon başında Altay'dan 20 milyon TL'ye alınan 20 yaşındaki sol bek ligde 5 maçta 294 dakika süre bulurken rotasyonun bir numaralı ismi oldu. Geçen sezon Adana Demirspor forması ile ligde 8 gol 12 asist kaydedip lige damga vuran ancak bu sezon başında Galatasaray'da sessiz kalan Yunus Akgün kamp döneminin en iyi isimlerinden biri olarak ön plana çıktı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.